Evet arkadaşlar. Biraz esiyor bugün. Ve otlar artık yeterince üst seviyeye gelmiş. Malum turnalar otların arasına doldu artık. Bu yüzden artık atçek durumu yok burada. Atçek yapamayacağız. Sadece bir sıcak çay, biraz abur cubur yiyeceğiz. Küçük turnaları kenarlarda görebiliyordum. Kandırırım belki, böyle bir kendimi tatmin ederim dedim ama onları bile kandıramadık. Kızım beni çağırıyor. Malum. Hanım da bağırıyor Ufuk diye. Gayet güzel. Temiz bir havada sıcak bir çay alıp içeceğiz. Geliyorum aşkım. Öyle. Kenarlar hep ot malum. Artık yavru balıklarla karınlarını doyuracak turna arkadaşlar. Gayet güzel yavru balıklar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Neyse. Artık eşimizin yanına dönelim. Çocuklarım bekliyor orada, baba baba diyor. Heh, dayanamadılar. Evet, baba geldi. Baba geldi. Balık yakalayamadık kızım. Yine aç kaldık. Yine abur cubur yiyeceğiz değil mi babam? He? Soğuk mu babam? Sen şapkanı taktın.
Yok ya, gayet güzel.
Evet, çok güzel.
Mutlu bu kız.
Evet, malum gençlerin eserleri.
Bu ne ya? Böyle atmışlar.
Evet. Evet, arkamdan geliyor kızım.
Şeyleri niye böyle atmışlar be?
Hadi gel babacığım. Ne yapıyoruz? He, balıklara mama attın mı sen? Mama yediler mi balıklar? Hadi tut elimden babacığım. Hoppa oldu. Hii, düştü. Tutmadın elimden. Kalk hadi kalk. Kalk elimden tut. Hadi kalk. Hoppa. Hadi gel. Hadi hop. Evet aferin kızıma. Hı. Tamam. Evet evet. Babam basma ama üstüne. Üstüne basma. Heh. Kırma oltamız babacığım. Neyse şimdilik bu kadar. Biz çay molası verelim biraz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.